Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İYİ Parti grubu adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Türkiye Çevre Ajansı'nın kurulmasıyla ilgili hususta görüşlerimizi beyan etmek istiyorum. Bildiğiniz üzere Avrupa Birliği müktesebatı yirmi yedi nolu fasıldır. Bu fasıldan oluşuyor. Ülkemiz yirmi bir Aralık iki bin dokuzda Brüksel'de yapılan hükümetler arası konferansta müzakereler sonucu artık bu fasılın açılmasına karar verilmiş. O günden bu yana maalesef on bir yıl geçmesine rağmen çevre konulu fasılda hiçbir mesafe alınamamış. Yani biz on bir yıl boyu çevre fasılını Avrupa Birliği normlarına uygun hale getirememişiz ve üzerindeki çalışmaları sürdürüyoruz. Bu hususta soru şu: bu anlayış ile hükümetin Avrupa Birliği müktesebatına uygun bir çevre olgusunu Türkiye'de oluşturabilmesi mümkün mü? Hayır, asla mümkün değil. Çünkü şehirleşmede betonlaşmayı tercih eden, ranttan başka gözü hiçbir şeyi görmeyen bir iktidarımız var. iki bin on altı yılından bu yana dikey değil, yatay yapılaşma yapacağız deyip sözünü tutmayan bir iktidarımız var. Ülkemizin dört bir yanında ilçelerin, beldelerin, mahalle ve köylerimizin kanalizasyonları filtresiz olarak derelerimize, ırmaklarımıza, barajlarımıza, göllerimize, hatta topraklarımıza akarken, kimyasal atıklarla sulanan topraklarımız kirlenirken bu tabloyu görmeyen ve betonlaştırarak dokusunu bozdukları şehirlerimize millet bahçeleri yapan bir iktidarımız var. Ayrıca dünyanın en çok atığını ithal etmemize izin veren bir hükümetimiz var. Kendi atıklarımızın geri dönüşümü için gerekli hassasiyeti göstermeyen bir iktidarımız var. Fabrika bacalarına filtre takılmasına gerek görmeyen bir hükümetimiz var. Doğalgaz kullanan metropol illerimiz başta olmak üzere Türkiye genelinde halka her yıl iki milyon ton kömür dağıtan, halkımızı zehirleyen, çevre ve insan sevgisi olmayan bir iktidarımız var.
Maden için ormanları ve su kaynaklarını kurutan, acele kamulaştırma ile birinci sınıf tarım arazilerini talan eden bir neyimiz var? İktidarımız var. Konya Ilgın Çavuşçugöl köyünün bitişiğinde maden kömürü kazısı yapan ve oraya izin veren, binden fazla köylüyü ölüme sürükleyen bir iktidarımız var. Su kaynakları yeterli olmayan ülkemizde ırmaklarımızın sularının denizlere akarken seyreden bir iktidarımız var. Kış aylarında metropol illerimiz başta olmak üzere onlarca şehrimizde doğalgaz olmasına rağmen halkımıza kömür kokusu solutan bir iktidarımız var. Değerli milletvekilleri, Temiz Hava Hakkı Platformu'nun iki bin on dokuz yılı verilerine göre Türkiye'nin seksen bir ili içinde sadece beş ilimiz havası Dünya Sağlık Örgütü değerlerine göre temiz. Bu beş ilimiz Tunceli, Ardahan, Artvin, Rize ve Bitlis. Diğer tüm illerimizde hava kirliliği yaşanıyor. Temiz Hava Hakkı Platformu araştırmasına göre Türkiye'de hava kirliliğine bağlı ölümlerin trafik kazalarındaki ölümlerin yedi katı olduğu, ayrıca Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği limitlere hava temizliğimizi çıkarabilmek için Türkiye'de ölümlerin çıkarabilirsek yüzde on üç azalacağı belirtiliyor. on iki ilde iki bini aşkın kişiyle yapılan Türkiye'deki hava kirliliği algısı araştırmasında vatandaşlarımızın yüzde otuz dokuzu hava kirliliği Türkiye'nin en önemli çevre sorunudur diyor. Ve yine bu araştırmaya göre her on kişiden sekizi her geçen yıl hava kirliliğinin arttığını düşünüyor. Sonuç olarak insan sevgisi olmayan, rant ve rantiyeciyi baş tacı eden bir iktidarımız varken
Teşekkür ediyorum Sayın Yokuş. Evet.